Beşiktaşların içi rahat olsun. Buradan bizi izleyen, bizi dinleyen, sizin nezdinizde bütün Beşiktaşlara, tüm kamuoyuna seslenmek istiyorum. Ben ve arkadaşlarımın olduğu yerde bizler Beşiktaş'ın menfaatleri için buradayız. Ve kimse bizi yolumuzdan çeviremez, ilkemizden çeviremez. Sağlığım müsaade ettiği sürece, bu görevde olduğum sürece kimse de beni yolumdan döndüremez. Beşiktaş aynen ligin beşinci haftasında lig lideri olarak yola devam ediyor. Bugüne kadar hep makul, kimseyi germeyen açıklamalarda bulunuyordum ama bugün burada bir şey söylemek istiyorum. Biz bu sene herkes görecek ki şampiyon olacağız. Ve Beşiktaş camiası daha fazla birbirine kenetlenecek. Önümüzde iki üç hafta içerisinde.
Rasim, Leeds, Leeds'in stadında Alan
Beşiktaş şampiyon olursa ben de burada anırırım.